Evet, merhaba arkadaşlar. 2 haftadan sonra yine tavuklarımızla buluştuk. Ama burada bir sıkıntımız var. Bir tane kuş, karga mıdır nedir? Gelip yumurtalarımızı yiyor. İnşallah ona bugün bir çözüm bulacağım da. Gördüğünüz gibi ördeklerimiz de burada. Amerikan ördeklerimiz de burada. Güneşli bir havada. Hava güneşli, güzel. Bak bak, karışma hanım onlara lan. Yazık lan. Onlar da senin dostundur lan. Siz aynı cinssiniz lan. Evet. Havanın tadını çıkartalım. Ha bak bak, hele bak. Amerikan ördeklerime saldırıyor. Lan horoz. Ben seni en son değiştireceğim, keseceğim, yiyeceğim seni. Sen çok gaddarlık yapıyorsun ya. Evet. Aziz Allah, rahmetullahu berekat. Ezan da okuyor. Lan hangisi dişi anlamadık ki. Onun dişi olması lazım. Bu saldırıyor ona. Bunlardan hangisi dişi acaba ya? Bilen varsa bir yorum yaparsa sevinirim ya. Herhalde bu dişi ya. Ben bunu dişi diye aldım ama bu kaçıyor, öbürleri kovalıyor. Anlamadım ki. Aha. Öbürü de hasta mı? Şimdi burada bir sıkıntımız var. Ne kadar çözüm yapsam bile olmuyor. Yumurtalarımızı hayvanlar yiyor. Bak bak ne pislemişler buraya. Vay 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 vay. Bu iş böyle olmaz. Kazlar burayı pisletmiş. Burada yumurta olmaz ki. He, varmış yine yumurtalarımız var. 2, 4, 6 tane yumurtamız var burada. Ama kazlar burayı pisletmiş. İşte kazlar pisletmiş. Ona da çözüm lazım. İşin yok. Kazlar hep sıkıntı çıkartıyor ya. Ördekler ya, pardon pardon. Kaz diyoruz da. Evet. Bunu dişi aldık ama Bu brahmamız da güzel olmuş. Bu horoz bunlara zarar veriyor. Bak bak, bunu da dışlıyorlar. Bu da farklı bir hayvan olduğundan dolayı bunu da dışlıyorlar. Habire saldırıyorlar bu Brahma'ya, gördün. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar. Sağ olun, teşekkürler. Kanalımıza abone değilseniz abone olup like atarsanız bize destek olmuş olursunuz. Sağ olun, teşekkürler.